Ne hiç yok, daha yeni başladık ya, bir dur da.
Abi şey.
Tamam, çekiyorum Ömer abi.
Hiç yok bak.
Ha, yok. Gördün.
E sen o kadar söylersen olur mu zaten lan?
Ayar yıldızı bu. Ayar. Ha.
Ha geldi, ne oldu?
Ha, kazandık.
Ha, şimdi ben.
Ha.
Şimdi bir tane daha, hadi 7'leri oturttur. Üçleyelim.
Hadi jadi.
Üzümleri, üzümlere yedik.
Hiç bitti.
Ee, olsun bir şey de en azından çift yıldızı gördük.
Evet.
2'yi veren 3'ü de verir yani.
Ben mi Bülent stand here nothing come.
Bananalar bugün de bu işe.
Şu mini'yi alsaydık bari 4682'yi ya.
Alacağım alalım. Git bas içeriden düğmeye alalım.
Düğmeye basıp geldim zaten alalım diye.
O adam gelecek.
Yo gitti adam. Ha gelecek.
Yok o da var, sigara var.
Tamam.
Benim sigara vermedi. Ver bana gel onu.
Son bir yıldız daha görelim. Belki mini'yi atar ya.
Üç yıldız ver.
Ha?
Üç yıldız ver.
Evet.
Ha.
Hiç yok.
Hep tepede evet, bir yıldız daha.
Bu da bir inat etti mi biliyorsun değil mi? Yıldız'a atmadığı da çok oluyor abi.
Bananalar var şimdi. Bananalar.
When Bulent come here, you don't think money come.
Ay Allah'ım ya. Ay Allah'ım ya. Bülent kadar taş düşsün kafana lan ya.
Hadi. Bir yıldız daha. Ha.
He.
Bitti.
Bir yıldız daha buraya.
Yani sonra yedilerle bir tablo.
Ha, bitti.
Senin yüzünden lan abi, şeytanın bol olsun, ben kaçtım abi.